Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün yine 3 tane halka arz. Yine tahtalar tavan. Üçünün de tahtası tavan. Sabah agrot ve binho tavan değildi ama kısa süre içerisinde onlar da tavan kapattı. BIST 100 endeksi %0.22, yani yataya yakın hafif pozitif diyebiliriz. BIST 30 endeksi ise tamamen yatay diyebiliriz. Şöyle diğer halka arzlarda Tarkim'de de bir hareketlilik var. Tarkim'de %6'lık bir hareketlilik var ama bayağı bir geri gelmişti Tarkim. Buradan bir tepki alımı geldi. Bir bakın, buna tepki alımı diyebiliriz. Yine Tab Gıda'da da aynı şekilde 150'nin altına sarkmıştı biliyorsunuz. 150'nin altına sarktıktan sonra da 152 lira. Burada da bir tepki alımı geldi. %6 yukarıda Tab Gıda tarafı da. Evet, başlayalım halka arz hisseleriyle. Agrot tavanda 15.3 milyon lot var. 11.77 kademesine kadar 23.1 milyon lot alım yazılmış. Gerçekten muazzam bir alım miktarı. İşlem hacmi 306 milyon. Çok da fazla işlem hacminin olmadan tavana gitmesi gerçekten hani hissede de artık satışların azaldığı, yani burada tahtacı lot satmamış. 25 milyonluk bir lot, 25 milyonluk bir lot satılmış ama toplam işlem hacmi TL olarak 306 milyon olarak görünüyor. Hacimsiz bir şekilde tavana gitmiş. Bu da tahta için iyi bir durum. 15.3 milyon tavanda bekleyen emire karşılık alışa kadar 11.77'ye kadar 23 milyon alım yazılmış. Şu anda da Denizbank'ın alımlarını görebiliyorsunuz. Hala 75 lotlar var. Onlar da satılıyor ama tahtacı A1 Kapital, onu söyleyelim. Bugün en çok alan kurum Agrot'ta Bankof 2.1 milyon alım yapmış. İş Bankası 660 bin lot, Philip 641 bin lot, Garanti 361 bin lot, TEP 332 bin lot almış. Satanlara bakalım. Satanda en çok satan kurum A1 Kapital. En çok satan burası. Şeker satmış 900 bin lot. Vakıf 630 bin lot. Meksa 3.7 milyon 374 bin lot. Yapı Kredi 360 bin lot. Tabi burada her ne kadar A1 Kapital 1.4 milyonluk bir satış yapsa da tahtacı hala A1 Kapital. Çünkü elinde çok fazla bir lot var. Yani bu sattığı lotlar elindeki lotların %10'u bile değil. Çünkü tek seferde 20 milyon üzerinde lot aldığı oldu. 20 milyon lottan bahsediyoruz burada. Burada ufak ufak malı yedire yedire de satabilir. Aynen şu yorumu yapmıştım.
Burada A1 Kapital tahtacı o elindeki lotları satmadığı sürece tahta yukarıya gider. Hatta şunu söylemiştim tam yorum olarak. A1 Kapital eğer elindeki lotları satmak istiyorsa tahtayı mecburen yukarı sürecektir demiştim bu sabah yaptığım yorumda. Nitekim bu harekette başlamış duruyor. Çünkü bu kadar lotu bir anda satamaz. Satsa taban olur. İkinci bir taban olur. Aynısını biz nerede görmüştük? Katılım evimde görmüştük. Info almıştı. Yaklaşık 20 milyon lot almıştı halka arzdan. 20 milyon lotu da satabilmek için ne yapmıştı? Tahtayı 3-4 katına sürmüştü. Bakın ne demiştim? Info bunları %30, %40'da satacak değil. En az tahtayı 2x, 3x yapması lazım ki bunu satması lazım dedim. 4x yaptı. Ondan sonra Info yatırımda, Info'da fonlar üzerindeki elindeki lotları satmıştı. Aynı durum Agrot'ta da geçerli. Yani bunu iyi bir seviyeye çıkarmadan Agrot'u elindeki lotları satmaz. Ekos'a gelelim. Ekos'ta tavanda 26.1 milyonluk emir var. Bireysel yatırımcıların herhangi bir alım yaptığı bir lot daha yok. Bireysel yatırımcılar hala burada alım yapamadı. Cuma günü yapmıştı ama çok az da olsa, yani 18.20'de emir verenlere Cuma günü bir miktarda olsa vermişti. İşlem hacmi 90 milyon. Yani burada en çok işlem hacmi Cuma günü olmuştu. Orada bir satış olmuştu ama bugünkü işlem hacmi sanki dünden daha az olacakmış gibi duruyor. Daha 40 dakikalık bir dilimde 91 milyonluk işlem hacmi oldu ama dün de işlem hacmi 200 milyon 150 milyona yakındı. Bakalım bugün kapanışta nasıl olacak? Şu anda alan kurum Vakıfbank ama bu bireysel yatırımcıların verdiği emirler değil. Vakıfbank tarafından burada kolokasyonla verilen emir gerçekleşiyor. Tavanda 26 milyonluk emir var. 36.12'ye kadar 27.6 milyon emir yazılmış. Alt tarafta da emirler. 2,5 milyon lot el değiştirmiş Ekos tarafında. Alan kim? Vakıf 500 bin lot almış. A1 Kapital 304 bin lot. Gedik 300 bin. Denizbank'ta 274 bin lot almış. Mex'e 260. Ya burada yine kolokasyon alıyor. Çünkü şöyle bir aşağıya doğru baktığımda burada ziraat tarafında bir alım yok. Yani garanti tarafında çok küçük de olsa bir alım var ama o kolokasyon tarafından bir alım olduğunu düşünüyorum ben onu yine. Yani alanlar böyle kolokasyonu kullanan bizim pirana tabir ettiğimiz kurumlar. Yani dün A1 Kapital 1 milyonun üzerinde lot aldı Ekos'ta. Tabiri caizse kimseye lot bırakmadı. Yani dinlenip dinlenip alıyor. Yani nasıl bir kolokasyon var? Ben de anlam veremiyorum bu A1 Kapital'de. Satan kim? Alnus 291 bin lotunu kolokasyonla aldığını satmış Alnus. Para kazandı adamlar. Yani 300 bin lot muazzam bir para. Düşünsenize bunu 4 tavan öncesinden aldığını.
Harika. Oyak 256 bin lot satmış. Yatırım finansman 240 bin lot satmış. İntegral 155 bin lot. Ziraat tarafında da satış var. 135 bin lot doğrudan. Garanti 111 bin lot satmış. Yani bireysel yatırımcılarda ziraatte, garantide oradan da satış gelmiş. Yine ALB yatırım 109 bin lotunu kolokasyonuna aldığını satmış. Triv'de de 86 bin lot varmış. Onu da satmış. Şöyle satanlar dün gün boyunca sadece bir kere yakaladım 3000 lot. Onun dışında tamamen satışlar hep 18-19 lotlardı ve altındaydı. Ama orada kolokasyon tarafından satış gelmedi dün hiçbir şekilde. Bakalım bugün yine izleyeceğiz. Marble tarafında 482 bin, 428 bin lot var tavanda, 347-25 tavanında. Bugün sabah yine Marble, bir düzeltiyorum. Bin Yatırımlar Holding'de kafa iyice gitti. Bin Yatırımlar Holding'de 347-25 kademesinde 428 bin lot var. Sabah saat 7'de attığım videoda şöyle bir yorum yapmıştım. Eğer bugün Agrot, Ekos zaten tavan olacak. Agrot da arkasından tavan olursa Bin Yatırımlar Holding de bunları takip edecek ve burası da tavan olacak demiştim. Yine aynı senaryo işledi. Bin Yatırımlar Holding de bugün tavan oldu. Hem de kısa bir sürede tavan oldu. Yani sabah açıldı. Agrot tavan oldu. Arkasından Bin Yatırımlar Holding de hemen tavana gitti. Evet, burada her 3 halka arzda da lotlarım duruyor ama hiçbirine ekleme yapamadım. Yani Bin Yatırımlar Holding'e 3-5 lotu saymazsak ekleme yapamadım diyebilirim. Aslında beni yanıltan Ekos oldu. Ekos'ta alabilirim diyordum ama eğer Ekos'ta alamayacağımı bilseydim ya %100 ben Agrot'a emir verirdim. Şöyle eğer elimdeki nakdi paylaştırmış olsaydım yani bir miktar Agrot, çok cüzi bir miktarda Binno eklemeyi düşünüyordum ama tamamını Ekos eklemeyi düşündüğüm için orada bir strateji hatası yaptım. Bunu kabul ediyorum ama hala Ekos'ta alım yapamadım. Bugün de tavandan emir verdiğim halde hala da emir de gelmeyecekmiş gibi duruyor Ekos tarafında. Bakalım Agrot'u ekleyenlere hayırlı olsun. Bol kazançlar dileyelim onlara. Bin Yatırımlar Holding'de 329.42 kademesine kadar 671 bin lot yazılmış. İşlem hacmi 590 milyonluk da bir işlem hacmi var. 1.7 milyon lot el değiştirmiş burada. Bankof 112 bin lot almış. Gedik 54 bin lot almış. İş Bankası 28 bin lot almış. Vakıfbank 18 bin, Halkbank 11 bin lot almış. Satan kim? Şeker satmış 102 bin lot. Osmanlı 98 bin lot. ALB 34 bin, Deniz. Yani burada trade'ciler satanlara baktığımızda öyle uzun vadeli olarak yani bireysel yatırımcıların bir sattığı yok. Yani Şeker, Osmanlı, ALB, Tera, Meksa, Marbaş. Yani burada da zaten Bireysel yatırımcılar bu zamana kadar ya sattı ya da satmayacaklar da zaten koleksiyona dönüştürdü. 3-5 lot daha alıp yanına hadi ben bunları uzun süre tutayım dedi. Mantıklı olan ben her 3 halka arzımı da satmadım arkadaşlar. Üçünü de ya kalsın, ne olacaksa olsun artık ya. Zaten alamadık, ekleyemedik diye yorum yaptım ben kendi kendime. Çünkü burada gerçekten eklemek istediğim Ekos vardı. Onu da yapamadıktan sonra bir miktarda moraller bozuldu açıkçası benim açımdan. Hayırlısı olsun diyelim. Herkese bakalım. Marvel'a da bakalım. %2,5'da orası artı da 685 bin lot alıcılı, 541 bin lot satıcılı. Alan kim? Trif 41 bin lot almış. Satana baktığımızda Philip 77 bin lotta orası satmış. Peki arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kanalımıza mutlaka abone olmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Herkese iyi günler.